MKC. MKC Kaan. MKC. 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 İyi misin? MKC. Oh. Bir dakika dur. Dur. Ambulans çağırdım. Kalkma, kalkma.
Yağmur gerek yok. Aynı şey işte. Kaan beni gördü mü?
Yok, uyuyor hala herhalde.
Mutfağa gideyim dedim. O uyanınca bir sandviç falan yaparım demiştim.
Sonrası karardım gene.
Ha, hiç geçmeyecek.
Geçecek.
Lütfen bundan sonra beni Kaan'la yalnız bırakma, tamam mı? Beni böyle görsün istemiyorum.
Geçecek. Tamam mı?
Çocuğun gözünde kahramanlık şimdi ne hale düştük.
Sen gene onun kahramanısın, ne olursa olsun.
Oğluna sandviç yapamayan bir kahraman. Kendine bunu yapanların peşinden koşamayan bir kahraman.
Kaldır ellerini.
Üstümde bir şey yok.
Kaldır dedim.
Abim için geldim. Mucizeyi arıyor.
Merdivenlerden in, aşağıda mutfak var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.